Merhaba arkadaşlar, bu videoda Trendyol'dan aldığımız mutfak ürünlerinin incelemesini yapacağız. Malzeme kaliteleri nasıl, alınmalı mı, bu konulara değineceğiz. İlk ürünle başlayalım. Bu bir öğütücü arkadaşlar. Kahve, karabiber, pirinç, nohut gibi ürünleri kolaylıkla öğütebilmenize yardımcı oluyor. Üzerinde Alman teknolojisi olduğu yazıyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Burada metal bıçak olduğu yazılmış ama ürün açıklamasında çelik bıçak olduğu yazıyordu. Umarım bıçaklar çeliktir. İçerisinde bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Öncelikle ürünün kablosunun çok kısa olduğunu söyleyebilirim. Ve tamamen metal gibi görünüyor ama alt taraf plastik. Sadece üst hazne kısmı metal. Şeffaf kapak olması güzel. İçerisinde öğütülen malzemeleri rahatlıkla görebiliriz. Ancak bana gelen ürün şu şekilde çökük gelmiş. Hasarlı gördüğünüz gibi. Fişli olduğu için iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Aynı zamanda üç yüz yetmiş watt olduğunu da belirtmişler. Ürünü şöyle fişe takalım. Pirinç atıyorum arkadaşlar. Kapağını kapatıp üzerindeki tuşa hala içerisinde büyük parçalar var ama genel olarak öğüttü diyebilirim. Tamamen tuz buz etmedi. İçerisinde hala tam parçalar bile duruyor. Şöyle bir tabağa dökelim. İçerisinde hala irili ufaklı parçalar var arkadaşlar. Ama genel olarak işini fena yapmamış. Daha çok baharat öğütmek için almıştık aslında bunu. Biraz da karabiber deneyelim.
Üzerindeki tuş basıp çekmeli arkadaşlar. Bu arada şöyle gösterebilirsen anne. Dışarıya sıçratıyor. Bayağı tüm parçalar üste çıkıyor, hiç bıçağa değmiyor ki. Böyle basıp basıp çekmek mi gerekiyor? Oh. Gördüğünüz gibi çoğu neredeyse bütün. Bazı noktalarda evet toz var ama bunu neredeyse hiç öğütemedi diyebilirim. Aynı zamanda motorun dönme yeri direkt bu kaba bağlı arkadaşlar. Herhangi bir yıkama işlemi gerçekleştirmedim. Gerçekleştiremedim çünkü direkt altında motor var. Ve gördüğünüz gibi vidalarla sabit. O yüzden ne kadar hijyeniktir bilmiyorum. Zaten baharatı da öğütemediği için bu ürünü önermiyorum. Paketimize geldiğimizde güzel bir teşekkür notu koymuşlar. Bu bir bıçak bileyici arkadaşlar. Gerçekten her evde bulunması gereken bir alet diyebilirim. Bunların farklı farklı versiyonları da bulunmakta. Bunun buradaki yer çıkıyor. Burası temizlenebiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda bunu bu şekilde tekrar takıp sabitleyebiliyorsunuz. İçerisindeki bıçakların seramik olduğu yazıyordu. Bıçaktan nacağa her şeyi bileyebildiği site üstündeki bilgilerde verilmiş. Şöyle bir başlayayım. Burası sanki bilemiyor. Hangisi bura için uygun? Bu arada bıçağın da kör olduğunu önden göstermem lazım. Şu şekilde göstereyim. Tam kör değil ama yine çok da ucu açık değil. Şuradan devam edelim.
Şu an hepsini deniyorum. Hangisiyle yapmam gerektiğini tam olarak anlayamadım. Şurası sanki en sivri hale getirecek yer gibi ama burası tam olarak yontmuyor gibi geldi. Şu an çok iyi yontmaya başladı gibi. Oo, güzel. Şöyle demir tozları görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir yakınlaştırsam. Evet. Gördüğünüz gibi. Bir de şimdi deneyelim. Uçlara doğru biraz, buralarda biraz takılmalar var. Oralarda biraz sürtersek gayet keskin olmuş aslında. Şöyle biraz da ucuna yapsam. Şimdi çok daha iyi oldu gibi. Şöyle bir deneyelim. Katlandı, kesmedi. Hala ucuna geldiğinde bir takılma var. Ama genel olarak orta kısımları bayağı bir keskinleşmiş diyebilirim. Zaten şöyle elimle baktığımda da gayet keskin olduğunu söyleyebilirim. Ama şurayı bir tam olarak yapamadık. Bura hala kör. Şu köşeden de şöyle deneyelim. Uca gelince hala takılma yapıyor. Gördüğünüz gibi tam burada bir yerde yapıyor. Ama genel olarak gayet keskin, mutfakta bulunması gereken bir ürün diyebilirim. Bir sonraki ürüne geldiğimizde bu da bir süzgeç olması lazım.
Yine güzel bir teşekkür yazısı. Bu sefer elle yazmışlar. Rıza Bey merhaba, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı güzel günler dileriz. Gayet güzel, ince düşünülmüş bir mesaj. Süzgecin genel kalitesinin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Tamamen zaten telden oluşuyor. Yani süzme işlemini de gayet iyi yapacaktır ve bence gayet şık da duruyor. Elimizde hala hazırda patates varmış arkadaşlar. Patates süzeceğim. Gayet işini iyi yaptığını söyleyebilirim. Dediğim gibi duruşu vesaire de güzel. Benim bayağı hoşuma gitti. Annem de bayağı beğendi. Aynı zamanda çok sık olduğu için un da elenebileceğini söyledi. Şu şekilde göstereyim. Ve genel yapısı, buradaki tellerin çıkmama vesaire durumu iyi. Hafif bir oynama var ama genel kalitesi gayet güzel. Yani elde böyle bir oynama falan çok fazla yapmıyor. Kalitesini beğendiğimi söyleyebilirim. Son ürünümüze geldiğimizde gözleme ve bazlama tavası olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. otuz altı santim. Annem büyük boy istemişti. Bu üründen iki tane var. Altında da bir ürün daha var. Aynı ürün. Her ikisini de açıp göstermeyeceğim aslında. Bir tanesini çıkartmamız yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Sapı kendinden ayrı geliyor ve bunu bu şekilde takmamız gerekiyor. Döküm bir tava arkadaşlar. Ağırlığı biraz var ama genel inceliğini de beğendiğimi söyleyebilirim. Şuralarda kaplama fazlaları var. Bu ilginç. Yıkanınca geçecek gibi de duruyor ama tırnaklayınca çıkıyor. Bunu tekrar bir yıkayıp denemek lazım. Yıkayıp bakmak lazım. Kaplaması soyulacak gibi değil de sanki üzerine bir şey bulaşmış gibi çünkü. Bunu temizleyip bir test edelim. Tavayı önceden ısıttık arkadaşlar. Gözleme bazlama tavası diye geçiyor ama elimizde bizim hazırda yumurta var. Ve çok hafiften de şöyle bir yağ damlatacağım. Damlattığım yağı görmüşsünüzdür zaten. Bayağı az damlattım. Şöyle bir karıştırayım, yayılsın. Ve şöyle de bir dökeyim. Zaten tavanın büyüklüğünü daha net anlayabilirsiniz buradan. Bayağı bir büyük gördüğünüz gibi. Nasıl yumurta pişirmek? <laughs> Şöyle sallayayım. Yapışmış gibi duruyor ama aslında yapışma da yok. İlginç bir durum var. Aslında yapışmış, evet. Bakın yapışma var. Şu an onu kazıdım ve şöyle ters çevirdim. Bu arada bahsettiğim şeyler yıkanınca çıktı arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şöyle kenardakileri de bakın şöyle yapınca çıkıyor. Hafiften kazıyınca çıkıyor. Gayet iyi pişirdi. Böyle büyük bir tava istiyorsanız bu tavayı önerebilirim arkadaşlar. Aynı zamanda tüm incelediğim ürünlerin linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. İstediğinizi siz de oradan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.